Herkese merhaba. Bugün 27 Eylül. Yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Koalisyonlarla istikrar sağlanır mı? Bugünkü sorumuz bu. Koalisyonlarla istikrar sağlanır. Hemen bu cevapla başlayalım. Çünkü Almanya geçtiğimiz son 16-17 yıl boyunca zaten koalisyonlarla yönetildi. Yeni seçimlerden sonra da koalisyonlarla yönetilecek gibi görünüyor. Sosyal Demokratlar %25.9 gibi bir oy oranıyla Hristiyan Demokrat Birliği'ni geçtiler. Yani Alman halkı dedi ki 18 yılın ardından bir görev değişikliği yaptılar. Şimdi bunlara geri döneceğim ama buna geri dönmeden önce hafta sonu Danimarka'daydım. Danimarka'daki bir takım gözlemlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Danimarka'da pandemi bitmiş gibi. Yani hiçbir yerde maske kullanılmıyor. Kimse size maskenizi sormuyor. İşte aşı olduğunuza dair hiç kimsenin kapı girişlerinde, hani barlarda ya da gece kulüplerinde böyle bir kontrolü söz konusu değil. Sadece Almanya'dan Danimarka'ya karayoluyla geçtik biz. Orada Almanya'dan Danimarka'ya geçerken bir polis çevirmesi vardı ve polis çevirmesinde aşı sertifikaları soruldu. Onun haricinde şehrin içinde, şehirlerin içerisinde benzin istasyonlarında, marketlerde, dediğim gibi restoranlarda ve gece kulüplerinde maske zorunluluğu yok ve hiç kimse hiçbir şey sormuyor. Bunun sebebini sorduğumuzda yüksek oranda bir aşılamaya ulaştıklarını, dolayısıyla da hani işte sürü bağışıklığına çok yakın bir noktada olduklarını filan söylüyorlar. Tabii bir taraftan da Danimarka'nın hani büyük bir coğrafya içerisinde insanların birbirinden çok uzak noktalara yerleşmiş olmaları da önemli etkenlerden bir tanesi. Yani çok fazla bir araya gelmiyorlar. Dağınık yaşıyorlar. Yani yolda giderken neredeyse hiç şehir ve bina görmüyorsunuz. Bütün binalar ve küçük mahalleler, öyle söyleyelim, bir takım ağaçlık alanların arkasına falan saklanmış. İnanılmaz böyle bir dekorda ilerler gibi gidiyorsunuz. Öyle enteresan da bir ülke Danimarka. Şimdi bu tabii Avrupa'nın her tarafında hala konuşuluyor. Bazı ülkeler bunu başarabildiler. Bazıları hala başaramadılar. Ekim ayının birinden itibaren Belçika'da da önemli değişimlere gidiliyor. Türkiye'de nasıl yapılacak tabii, onu da yorumlarımıza siz varsa ekleyecekleriniz lütfen yorumlarımıza ekleyin. Avrupa'daki durum biraz böyle. Almanya'dan bahsetmiştim zaten daha önceki haftalarda. Danimarka'yı da yakından gördüm ve Danimarka'da böyle bir durum var. İngiltere'den İngiltere'de enteresan bir şey oluyor. Biliyorsunuz bir petrol krizi yaşanıyor İngiltere'de. Sebebi de bu taşıma şirketlerinde çalışan yabancı kökenli vatandaşların Brexit sonrası Avrupa Birliği'ne dönmüş olmaları. Çünkü Avrupa Birliği'nde kalmayı tercih ediyorlar ve dolayısıyla şu anda İngilizler bu transport taşımacılık işinde çalıştıracak adam bulamıyorlar. Böyle bir söylenti var. Yani Brexit'in acısını yavaş yavaş gerçekten iliklerine kadar hissetmeye başladı İngilizler. Fakat İngilizler buradan çıkarlar mı? Ve buradan çıkışları Avrupa Birliği'nin geleceği için nasıl bir etki yaratır? Bunu gerçekten ben de çok merak ediyorum. Hep birlikte göreceğiz. Danimarka ve tabii Birleşik Krallık'la benzer şöyle bir tarafı da var. Yani Euro bölgesinde değil, orada Danimarka kronu geçiyor. Bunu da bir not olarak düşelim. Yani kuzeydeki bir takım ülkeler Avrupa'ya yaklaşımları yani her ne kadar çok içli dışlı olsalar da belli konularda mesafelerini de koymaya devam ediyorlar. Böyle bir durum var ve bu özellikle Covid ile ilgili olan son gördüğüm gelişmeler gerçekten beni çok şaşırttı. Açıkçası beklemiyordum bu kadar. Yani neredeyse artık böyle bir pandemi yokmuş gibi filan davranıyor insanlar. İlginç geldi. Yani bir sosyal mesafe filan gerçekten yok. Şimdi tekrar Almanya seçimlerine dönecek olursak daha önceki programlarda Merkel gitti, bizimkiler niye gitmiyor demiştim. Niye gerçekten böyle tertemiz bir sicille koltuklarımızı bırakamıyoruz diye bir önceki programlarda söylemiştim. Şimdi bugünkü programda biraz konuşmak istediğim ve size de sormak istediğim, kafanızda bu soruları sormanızı istediğim önemli sorulardan bir tanesi koalisyonlar istikrar getirir mi sorusu ve bizim ülkemizde bu neden sanki böyle bir öcüymüş gibi bize lanse ediliyor. Bunları düşünmemizi istiyorum. İşte Almanya çok iyi bir örnek. Yaşadığım ülke olan Belçika aynı şekilde Vivaldi koalisyonu deniliyor burada. Hani Vivaldi'nin bütün renklerine atfen işte burada bütün renkler bir aradayız ve biz burada hep birlikte bu ülkeyi yöneteceğiz koalisyonu. Dolayısıyla koalisyonlarla bal gibi ülkeler yönetilebiliyor. Ama nasıl yönetilebiliyor? Hiç kimse kendi ideolojisini veyahut da kendi fikrini karşı taraftakine dikte etmediği sürece.
Benim böyle bir partim var, böyle bir ideolojim var ve ülkeyi yönetmeye talibim. Bu ülkeyi ben seviyorum, sen de seviyorsun. Sadece yönetme biçimimiz farklı olacak. Ben ekonomide şöyle şeyler yapmayı düşünüyorum, sağlıkta böyle şeyler yapmayı düşünüyorum, güvenlik politikalarını böyle yapmayı düşünüyorum. Sen nasıl düşünüyorsun diye karşılıklı bir konuşma ve uzlaşı mekanizması geliştiğinde bal gibi koalisyonlarla ülke yönetilebiliyor. Türkiye'de de her ne kadar insanlar kabul etmeseler, bu kelimeyi kullanmasalar bile aslında ittifak dediğimiz şey bir anlamda bir koalisyon. O ittifakların içerisindeki insanlar demek ki bazı konularda anlaşmışlar ki birlikte hareket ediyorlar. Ama her nedense bizim belki 90'lı yıllardaki kötü tecrübelerimizden dolayı hani tek parti, tek istikrarlı yönetim gibi bir anlayış uzun yıllardır Türkiye'de hakim. Bu maalesef Türkiye'deki kutuplaşmayı her geçen gün daha da derin bir hale getirdi. İşte burada görüyorsunuz kavgasız, gürültüsüz, hatta evden oy kullanarak, işte insanlar posta yoluyla falan oylarını kullanarak, Belçika'da da işte internet üzerinden oy kullanma meseleleri var. İşte gittiğinizde ekran üzerinde oy kullanma meseleleri var. Dolayısıyla hani kavgasız gürültüsüz kimse birbirini sen vatan hainisin, sen Abdülhamit'i savundun, sen şunu yaptın filan gibi birbirlerini suçlamadan medeni çerçevede herkes oy kullanmaya gitti. Oy kullanılan zaman dilimi içerisinde ben de karayoluyla Almanya'dan geçiyordum. Gerçekten ilginç bir trafik vardı. Onu da bir not olarak düşelim. Şimdi bu sosyal demokratların iktidarıyla birlikte bakalım nasıl bir koalisyon kurulacak. Yeni kurulacak koalisyon Almanya'da neleri gerçekleştirecek ve tabii ki Almanya Avrupa Birliği'nin en önemli ülkelerinden birisi. Merkel döneminde özellikle Merkel'in liderliğinde çok önemli rol oynamıştı Almanya. Türkiye'nin AB ilişkileri anlamında da Almanya'nın ve Merkel'in özellikle çok büyük, büyük bir önemi vardı. Şimdi yeni kurulacak sosyal demokratların başını çekeceği koalisyonda nasıl bir portre çıkacak ortaya, bunu hep birlikte takip edeceğiz. Bunun Türkiye'ye, Avrupa Birliği'nin geleceğine nasıl bir sonucu olacak hep birlikte göreceğiz. Koalisyonlarla bir ülke yönetilir. Benim naçizane fikrim bu. Sadece uzlaşmayı öğrenirsek, bir diğerini şeytanlaştırmamayı başarabilirsek, demokratik yollardan meclise gelmiş olan tüm partileri kucaklayabilirsek, Türkiye bakın bu hataları yaptı. 90'lı yıllarda parti kapatmaları, Ve insanları şeytanlaştırma işlerini, siyasetin içindeki bir takım kişileri, figürleri şeytanlaştırma işlerini yaptı ve bunlar hep Türkiye'ye zaman kaybettirdi. Şu anda yine aynı şeyleri yapıyoruz. HDP'nin kapatma davası gündemde. Dolayısıyla bu şekilde birbirimizi kutuplaştırdığımız sürece, mecliste olan partileri bile kabul etmediğimiz sürece bırakın koalisyonla yönetmeyi, işte tek parti olarak da bir ülkeyi yönetmek, o ülkenin tamamına hitap etmek gerçekten de kolay olmayacaktır diye düşünüyorum. Darısı başımıza, yani böyle medeni bir seçim atmosferinin darısı başımıza. Türkiye'de 2023 yılında büyük bir seçim bekliyor. Umarız ki demokratik yollardan mücadele etmeyi ön plana çıkartan ve demokratik yollardan ben mücadele edeceğim ve ben bu ülkenin iyiliği için bir şeyler yapmak istiyorum diyen herkesin saygı gördüğü, partisinin ve kişisel olarak kendisinin saygı gördüğü bir seçim dönemine doğru ilerleriz. Çünkü bu kutuplaşmalar gerçekten hiçbirimizin işine yaramıyor. Ülkeyi daha çok geri götürüyor. Bugünlük benden bu kadar. Almanya'daki seçim sonuçlarını takip etmeye ve onların Avrupa Birliği üzerindeki etkilerini konuşmaya, yorumlamaya devam edeceğiz. Yarın akşam tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.